Evet değerli hocam, yine yayındayız. Değerli hocam, sesimiz ulaşıyor mu şu anda?
Evet, ulaşıyor hocam.
Ee, değerli arkadaşlarım, şimdi eğer sorularınız varsa hocamız e, dinliyor bizleri. E, buyurun.
Demin konuşuyorduk.
Evet.
Ee, hocamın şey, yani şunu bir araştırmada şunu gördük.
Evet.
Üstelik bu araştırmayı hem e, özel okullarda hem devlet okullarında yapmıştık. Özel, özel okullardaki bulgu çok ilginçti. Bir anket uyguladık çocuklara. Bu altı ile sekizinci sınıflar arasındaki öğrencilere. E, ayda e, fen laboratuvarına hangi sıklıkla gidiyorsunuz diye sorduk. Yaklaşık e, kaç çıktı biliyor musunuz? Ayda bir iki defa. Ayda bir iki defa fen laboratuvarı. Peki daha çok ne yapıyorlardı? Daha çok işte S B S'li yıllarda onlar daha çok e, sınıfta test çözüyorlarmış. Şimdi bakın fen e, laboratuvarda gelişir. Fendeki bilimsel süreç becerileri veya işte sınıfa getireceğiniz bir takım basit malzemelerle de yani küçük bir laboratuvar oluşturabilirsiniz. Ama çocuk yaparak, görerek, yaşayarak, e, deneyleri tasarlayarak yaparsa bilimsel süreç becerileri dediğimiz, bilimsel düşünme becerileri dediğimiz beceriler böyle gelişir. Yoksa çoktan seçmeli soru çözerek gelişmiyor. Belli bir düzeyde kalıyor. E, siz böyle yaparak, yaygın bir şekilde böyle yaptığımızda belki de Nobel ödülü kazanacak bir sürü kimyageri, biyoloğu, tıp doktorunu şimdiden baskılıyorsunuz. Çoktan seçmeli soruların e, kalıbına sokuyorsunuz. O kalıplarda düşünmeye zorluyorsunuz. Oysa yani eğitimin nihai amacı, nihai amacı insanları e, genetik ve sosyal olarak sahip oldukları o ze- zeka potansiyellerinin en üst noktasına eriştirmektir. Hatta Piaget şey demiş, ünlü e, gelişim psikoloğu, şu şeyde e, kuramına da adını veren Piaget gelişim ve öğrenme kuramı. E, bir şeyinde konuşmasında soruyor topluluğa böyle. Eğitimin diyor, okulların temel amacı nedir diyor, nihai amacı nedir diye soruyor. Sonra da kendisi yanıt veriyor.
okula gelenleri, eğitime katılanları daha zeki bireyler haline getirmektir diyor. Yani bu zeki olma hali sadece akademik zeka değil biliyorsunuz. Duygusal zeka da çok önemli. Kendinin ve yaşamın farkında olmak. Ve şunu da biliyoruz, o bildiğimiz I Q testlerinde, e, başarılı olan insanlar, eğer bu insanlar mesela şöylesi becerilere sahipse onların, e, yaşamda daha başarılı olduğunu da görüyorsunuz. Kendini anlama becerisini, e, kendini yönetme becerisi daha yüksek insanların I Q'su daha yüksek insanlara göre daha başarılı olduğunu gösteriyor çalışmalar. Yani diyelim ikisi de yüz elli I Q puanı almış ama birisi azimli, kendini yönetme becerisi yüksek, hedeflerinin farkında, böyle bir şeyle, yeterlikle, duygusal bir zekayla, e, sahipse bu hayatta daha başarılı oluyor. Hatta onun I Q'su diğerinden daha düşük olsa bile bu özelliklere sahip kişiler hayatta daha başarılı oluyor. Etrafınıza bakın, böyle insanları göreceksiniz. Belki akademik başarısı çok iyi değildi okul yıllarında ama bakıyorsunuz çok başarılı bir iş adamı olmuş. Çok başarılı bir esnaf olmuş. Bir girişimci olmuş. Bunu görebiliyorsunuz. Yani sınavlar evet önemli ama her şey değil. Yani sınavları böyle Demokles'in kılıcı gibi okulların, öğretmenlerin, velilerin üstünde tutmaya devam ettikçe biz gerçekten o cevherimizi iyice ortaya koyamıyoruz. O çocuklarımızın yeteneklerini daha iyi ortaya koyacak sistemler yaratmamız lazım. Okul yılları boyunca öğrencilerin öğrenmeleri izlenebilir. O öğrenmelerdeki durumuna bağlı olarak, okul notlarındaki durumuna bağlı olarak biz okullara yerleştirebiliriz. Dünyada böyle bunu yapan sistemler de var. Ama orada, e, doğru, tutarlı eğitim politikaları var, öğretmene güven var, iyi yetişmiş öğretmenler var, sistemde öğretmenini yetiştirmeye devam eden uygulamalar var. Çoğu Avrupa ülkesinde öğrenciler, e, yıllar içinde uygulanan öğrenci gelişim testlerinden aldıkları puanlar, onlar da bir seçme puanı ya da sınavı gibi değildir. Öğrencinin durumunu teşhis eder, öğrenciye, öğretmene raporlar. Okul notları çok önemlidir. Öğrencinin gönüllü yaptığı çalışmalar çok önemlidir. Spor ve sosyal faaliyetleri çok önemlidir. Okula başvururken e, belki dille ilgili yeterliğini ortaya koyan bir test alır en fazla. Onun dışında okul notlarına bakılır. Transkriptine bakılır. Ne tür hobileri varmış bu çocuğun? Okul bir de ondan şey ister. Sen niye bu okula gelmek istiyorsun? Neden bu programı tercih ediyorsun diye uzun bir mektup yazmasını ister ondan. Ve ona göre şey yapar, kabul eder öğrencisini.
Yani böyle sistemler çok geçmiş yıllarda, Cumhuriyet'in ilk yıllarında bizde de vardı. Tabii nüfus arttı. Böyle bir seçme sistemi geldi ama tek başına bu seçme sistemleri bu haliyle hakikaten yeterli değil. Ee, şey yapıyor, yani yetenekleri törpülüyor. Potansiyellerin ortaya çıkmasını engelleyici bir noktada artık, yani sistemde çok baskı yaratıyor. Evet. Başka soru var mı acaba?
Hocam bir şey öğrenebilir miyiz? Yani bu eğitim kurumlarında ölçme, değerlendirme, eğitim fakültelerinde okutulan bir dersten ziyade eğitim kurumlarında anaokulundan itibaren bir ölçme, değerlendirme birimleri oluşturularak bu öğrencilerin her aşaması e, tespit edilerek ona göre yönlendirme olabilir mi? E, yapılabilir mi böyle bir çalışma?
Yani tabii yapılması lazım. Bildiğim kadarıyla Milli Eğitim İl, e, Milli Eğitim Müdürlüklerinde ölçme değerlendirme merkezleri kuruldu Türkiye'de.
Evet.
E, onların hani İstanbul'daki merkezde bizim çalışmalarımız belli, işbirliklerimiz var. Henüz başlangıç aşamasında olsa da orada da şey yapılıyor. Yani yine testler hazırlanıyor. Yani bu testlerden çıkan sonuçların yorumlanması bakanlığa, öğretmene, okullara e, raporlanması lazım. Yani ortaya çıkan e, fotoğraf çekiliyor ama o fotoğraf şöyle gösteriyor. O fotoğraf yorumlanmıyor. Yorumlandıktan sonra peki ne yapmak gerekir? Sorun alanları neler? Ve bu sorun alanları için neler yapmak gerekir kısmı e, pek yapılmıyor benim gözlerim. Hep ölçüyoruz ama değerlendirmiyoruz. Ölçüyoruz, fotoğrafı çekiyoruz ama yorumlamıyoruz ve ardından şeye, tedaviye, e, telafiye gidemiyoruz. Yani o kısım eksik kalıyor. Ha bire böyle testler hazırlanıyor, testlere giriyoruz, çıkıyoruz. Doğru yanıtlara bakıyoruz, oranlara, işte kazanımlarla ilişkisini eğer kurmuşsak ne güzel, onlara bakıyoruz ama onun çok ötesine, yani e, kaçmaktan kovalamaya henüz e, vakit bulamamış gibi duruyoruz.
Evet. Buyurun değerli arkadaşlarım. E, sorularımız varsa
Hocam, hocam ben bir soru sorabilir miyim?
buyurun.
Tabii Musa Bey, buyurun.
Hocam şimdi e, biraz önce ilkokul dördüncü sınıfa kadar e, çoktan seçmeli testi önermiyoruz dediniz e, öğretmenlere.
Evet.
Ancak ben bir ortaokul öğretmeniyim. E, ben de sınıflarımda e, bu testlerden ziyade çocukların gözlerine bakarak puan vermek istiyorum. E, Acaba ileriki dönemde bu mümkün mü yoksa ben çok mu şey istiyorum?
Gözlerine puan bakarak puan vermek de fazla subjektif olur hocam. Ama şeyi anlıyorum, yani öğrencinin anlayıp anlamadığını bir ders öğretimi sırasında öğretmen anlar. Tabii bu anladığına kanıt olsun diye ölçme yapar. Bu ölçmeyi de demin konuştuğumuz gibi farklı yollarla yapar. İlla kağıt kalemle yapmak gerekmiyor. Tabii onu da yapmanız gerekiyor şeyler, yönetmelikler gereğince ama yani projeler yaptırarak, sunum çalışmaları yaptırarak, işte e, diyelim bir müze gezisi yaptınız. O müze e, gezerken çocuk nelere bakacak? Ne tür e, bir e, raporlama yapacak? Mesela ben hep onu çok ilginç bulmuşumdur. Dünyada, hani Avrupa'da özellikle farklı ülkelere gittiğimde ilk önce oranın tarih ve sanat müzesini ziyaret ederim. Ve orada da genellikle şey görürüm. Böyle bir grup öğrenci öğretmeni eşliğinde şeyi geziyor. Müzeyi geziyor. Gelirler, belli bir eserin önünde dururlar. Öğretmen oradan açıklama yapar. Hepsinin elinde kağıt, kalem ya da defter kalem vardır. Bir şeyler yazarlar. Sonra hemen o eserin önünde otururlar. Tekrar konuşurlar. Bizde ise şöyle olur. Çocuklar bir kapıdan geçer, hızlı bir şekilde bütün vitrinleri gezer. Öbür kapıdan kırk beş dakika sonra çıkar. Böyle bir şeyi öbür örnekteki gibi göremeyiz. Oysa müze, hani konumuz bu olduğu için söylüyorum, müze çok önemli bir eğitim aracıdır. Ciddi bir öğrenme ortamıdır. Onun önceden hazırlıkla yapılması gerekiyor. Mesela böyle bir şeyi ben Türkiye'de de görmeyi isterim. Belki vardır, ben rastlamamışımdır ama böyle bir gözlemim oldu, onu paylaşmak istedim. Yani farklı yöntemleri bir arada kullanmak gerekiyor her türlü şey.
Evet,
Çünkü çocukların göstermeye istekli o kadar çok yetenekleri var ki farklı yollarla bunları gözleyebilirsiniz. Hepsini kağıt kalemle gözleyemezsiniz. Farklı yollara ihtiyaç var.
Evet.
Evet.
kesinlikle.
Şimdi, bir şey eklemek istiyorum söylediğinize binaen.
Hı hı.
Müsaade ederseniz.
Tabii buyurun.
E, biliyorsunuz e, Profesör e, İlber Ortaylı hocamız var.
Evet.
E, onun son kitabını okudum. Bu da şöyle bir ifade kullanmış. İşte e, gezdiğiniz yerleri valiz gibi gezmeyin. Yani valiz boş boş gezer. Siz e, gezdiğiniz yerleri not alarak e, e, gezin ki bir şeyler öğrenebilirsiniz.
Tabii. Not alarak.
Valiz gibi gezmeyin diye ekliyor.
Tabii, tabii. Aynen öyle. Yani öyle boş boş bakmadan gerçekten anlayarak, duyumsayarak not almak zaten öğrenmeyi daha kalıcı hale getiriyor. Onu biliyoruz. Hem de şeyle yani kendi elinizle kağıt kaleme not almak. Şimdi klavyeden de not alınıyor ya, araştırmalar diyor ki derste e, klavyeye not almayın, elle yazarak not alın.
Evet.
Daha kalıcı oluyormuş bellekte.
Evet.
Hocam müze gezmeyle ilgili bir şey söyleyeyim ben.
Evet.
Ee, Anıtkabir Müzesi yaşayan bir müze gibi. Ee, gezdiğiniz her noktada bir anlatıma giriyor. Benzer bir şey Edirne'de Şükrü Paşa Tabyaları, Edirne'de Selimiye e, Beyazıt Külliyesi, Konya'da Mevlana Müzesi benzer bir şekilde uyarlanmış aslında.
Evet.
Ee, en son Gaziantep'teki e, Mozaik Müzesi'ni görmüştüm.
Hı hı.
Benzer yönlendirmeler ve e, anlatımlar var. E, tabii müze gezmek biraz içten gelen bir şey hocam.
Var, evet.
Yani o işe ilgi duyup iki saatinizi, üç saatinizi oraya ayıracaksınız. Orayı yaşayacaksınız biraz o tarihle.
Tabii.
O şekilde e, daha verimli oluyor.
Ama tabii öyle. Şu anda hani Türkiye zaten e, işte milattan önce on iki, yani günümüzden on iki bin yıl öteye gittiğini gördük Göbekli Tepe kazılarıyla.
Evet.
Yani daha eski bir tarih dünyanın hiçbir coğrafyasında yok. Ve her kentin mutlaka bir arkeoloji müzesi var, etnografya müzesi var. E, o açıdan çok zengin bir coğrafya üzerinde yaşıyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla hani müze örneği bir örnekti ama bence dikkate değer bir şey. E, müzeler eğitim aracı olarak kullanılmalı. E, iyi müzeler var. Mesela ben son yıllarda Göbekli Tepe'yi gördüm, büyülendim. Göbekli Tepe kazı alanındaki müzeyi söylüyorum. Şanlıurfa Müzesi öyle. Şeydeki Çorum Müzesi harika. Yani birkaç sene önce gittiğim. Ama öğrenci yine de o sesli şeyleri dinlerken hocalar önceden onlara şey yapıyor, o yurt dışında sorular veriyor. O sorulara göre bakıyor çocuk, not, notlar alıyor. Belki fotoğraflar çekiyor eğer izin verildiyse. Böylece daha bir etkileşimli, daha kalıcı bir hal alıyor. Ee, her öğretmen, yani illa tarih ya da sosyal bilgiler öğretmeni olması da şart değil. Bence her öğretmen öğrencisine müzeye götürmeli ve temel eğitim yıllarında bunu sık sık yaptırmak lazım. O zaman işte dediğiniz gibi müzeyi seven insanlar oluyor. Yani yurt dışına gittiğinde hemen alışveriş merkezlerine, yeme içme alanlarına değil, müzelere giden kitleler yetiştirmiş oluyoruz bu yolla. Yani ilk yıllar ağaç yaşken eğilir. Her şeyi bu yıllarda vermek lazım. on iki yaşına kadar çocuklarımızda hangi önemli olumlu değişimi geliştiriyorsak odur. Ondan sonra zaten kendini kurtarır çocuk.
Evet.
Yani onun üstüne kendi ekler. Ailede göremediyse bile okul çok önemli bir öğrenme alanı yani. O yüzden okul önemli. Yani online eğitim şimdi böyle ama tabii ki yüz yüze eğitimin hiçbir zaman yerini alamaz. Bu etkileşimin yerini hiçbir zaman alamaz. Ama online eğitim bu yüz yüze eğitimi zenginleştirmek için çok iyi bir seçenek. Çok iyi bir seçenek. Evet.
Evet.
Hocam ben de söylemek istiyorum.
Değerli arkadaşlar, başka var mı?
Hocam söyleyebilir miyim?
Buyurun hocam. Tabii tabii buyurun.
Şimdi hizmet içi eğitim faaliyetleri kapsamında E B A'da müze eğitimi diye bir program var. Yani öğretmenler isterse buna katılabiliyor.
Hı hı.
Ben katıldım. Yani tamamladım eğitimi.
Ne güzel.
Yani E B A'daki eğitimleri de öğretmen arkadaşlarımız takip ederse orada da çok müze dediğiniz gibi çok güzel bir eğitimdi.
Hı hı.
Yani herkese tavsiye ediyorum. Yani eğitimin aslında bir parçasıymış zaten. Ama pek, biz pek fazla kullanamıyoruz.
Tabii.
Bir de diğer bir şey söyleyeceğim. Ee, bu öğrencilerin yönlendirilmesiyle ilgili. Şimdi bakanlığımız bünyesinde birçok lise var.
Hı hı.
Mesela sosyal bilimler, fen liseleri, işte İmam Hatip liseleri, meslek liseleri, sağlık, işte spor liseleri var, güzel sanatlar liseleri var ama çocuklar e, ailelerinden dolayı, bu velilerden kaynaklı bence, yani buraları tercih edemiyor.
Hı hı. Tabii.
Çünkü aile onun mesela onu oraya gitmesini istemiyor.
Hı hı.
E sen öğretmen ol, sen doktor ol, sen işte mühendis ol.
Evet.
Ailelerin yönlendirmesi var. Bence hani bakanlık olarak bayağı bir çeşitli meslek lisemiz var. Yani lisemiz var daha doğrusu.
Tabii tabii var. Evet.
Ama işte çocukların buralara yönlendirilmesinde aileler çok etkili.
İşte şey var, yani meslek liselerinin toplumda sahip olduğu bir algı var. Böyle bir ayrım var aslında hani. Aslında meslek liseleri çok önemli. Ve o liselerde verilen eğitimlerle çocuklar yaşama daha erken atılabiliyor, daha önce hayatını kazanabiliyor ve çok da iyi kariyerler yapabiliyorlar.
Evet.
Yani ileride o aldığı eğitimi daha ileriye götürme şansı var. Kariyer basamaklarında çok iyi ücretlerle istihdam olma şansları, olanakları var. Bunların belki daha iyi anlatılması lazım.
Evet.
Bununla ilgili yönlendirmelerin, tabii başta devletin bununla ilgili daha uzun erimli, tutarlı, güçlü politikaları uygulamaya ihtiyaç var. Dediğiniz gibi yani e, güzel sanatlar liseleri, diğer meslek liseleri, oradan yetişen e, insanlara da çok ihtiyacımız var.
Ha, evet, evet.
Sonuçta herkesin doktor, avukat olma gibi bir olanağı yok.
Tabii.
İhtiyaç da yok zaten. Ama benim e, iyi bir e, boya alçı ustasına ihtiyacım var. Su tesisatçısına, elektrik tesisatçısına ihtiyacım var. E, hem alanda yetkin hem teorik bilgisi yetkin. İkisini çok iyi birleştirmiş e, insanlara, e, çok iyi yetkin sürücülere ihtiyacımız var. Uzun yol sürücülerine, toplu taşım sürücülerine vesaire.
Ha,
Yani bu listeyi uzatmak mümkün. Ee, Ya yaşamın kendisi böyle. Herkes tek tip yani mümkün değil zaten öbür türlü. Yeter ki çocuklar kendi yetenekleri, ilgileri, değerleri ölçüsünde yönlendirilsin. Ona göre de istihdam olanakları daha dengeli olacaktır.
Evet,
Ha, hatta bazı alanlarda, mesela gemicilikle ilgili alanlarda böyle bir yazı okumuştum. Eleman bulamıyorlar, nitelikli eleman bulamıyorlar. Çok da iyi maaşlarla istihdam olabilecekken bulunamıyor.
evet,
Yani belki de bir çocuk e, işte çok iyi çarkçıbaşı olacak, yetenekleri buna çok e, uygun ama o avukat olmak için e, boşa kürek sallıyor belki de yani. İlgi de duymadığı bir alanda.
evet,
Evet.
evet, doğru.
Başka soru soran arkadaşlarım var mı?
Hocam bir soru da ben sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ee, öncelikle böyle bir yayın yaptığınız için teşekkür ediyorum sizlere. Ee, biz ilkokul öğretmeni, ben ilkokul dördüncü sınıf öğretmeniyim. Fen laboratuvarı kullanma konusunda biraz önce bir şeyler anlattınız, dinledik.
Hı hı.
Bizim okulumuz on altı derslikli bir okul ve genelde biliyorsunuz ortaokul, ilkokul karışık olduğu için fen laboratuvarını genelde ortaokullar kullanır.
Hı hı. Evet.
Biz de kullanıyoruz tabii ki, biz de imkanı ölçüsünde. Ancak e, böyle bir okulda sınıf sistemi mi daha uygun? Hani önceden sınıf sistemi vardı, fen sınıfı, sosyal sınıfı.
Hı hı.
Bu sınıf sisteminin ilkokula indirgenmesi sizce uygun olur mu? Yani ilkokulda da sosyal bilgiler sınıfı, fen sınıfı, hayat bilgisi sınıfı, müzik sınıfı, böyle bir sınıf sistemini ilkokula indirgemek sizce uygun olur mu?
Yani benim e, genel e, bilgilerimden hem psikolojide hem eğitim bilimleri açısından genel temel eğitim yıllarında bu sınıflamayı yapmak pedagojik açıdan çok uygun olmaz. Yani siz e, genellikle baktığımızda iyi uygulama örnekleri dünyadaki e, sınıfta her türlü malzeme var. Yani sınıftaki malzemelerle siz sınıfı bir anda bir fen laboratuvarına da dönüştürebiliyorsunuz. İlkokul dörde beşe kadar. Bir müzik sınıfına da dönüştürebiliyorsunuz. Ama sınıflar geniş. E, sınıflar öyle sıra düzeninde değil. Yuvarlak masalar etrafında çocuklar. Çok amaçlı salon gibi adeta. Yani masaları toplayıp, sandalyeleri katlayıp kenara koyup orada mesela çocuklar yoga da yapabiliyor, jimnastik de yapabiliyor.
E, dolayısıyla işte bir fen laboratuvarı dolabı olacak. Oradan hop malzemeleri çıkaracaksınız. Herkes masasının üstünde ufak tefek küçük basit şeyler zaten. Büyük deneyler değil ki yani. Küçük düzenekler. Kimi zaman da hani öğrencinin eve de götürerek orada gözlem yaparak raporlaştırdığı, hepimizin bildiği şu fasulye çimlendirme deneyi mesela, değil mi? Veya işte güneşli ve güneşsiz ortamda bitkiyi yetiştirme deneyi. Bunlar öyle çok büyük ortamlar gerektirmiyor. Çok basit artık malzemelerle bile yapabiliyorsunuz. Hatta bu konuda siz de biliyorsunuzdur muhtemelen. E, TÜBİTAK'ın popüler bilim dergileri var. Evde Deneyler diye bir dergi var. Yıllar önce ben de oğluma böyle işte almıştım oradan, evde de yaptığımız bir ufak tefek şeyler olmuştu.
Evet.
Yapabiliyorsunuz. Yani evde de okulda da çok basit malzemelerle aynı ortamda bu deneyleri yapmak mümkün. Dolayısıyla ayrı ayrı sınıflar ziyade hepsinin bir arada olabileceği, erişilebileceği böyle çok amaçlı salon gibi sınıf dizaynları aslında çok daha uygun olacaktır. Çünkü bu çocuklar e, küçük yaşta e, hem işbirliğiyle çalışma alışkanlığını e, bir aradayken çok fazla mekan değiştirmeden daha iyi geliştirebilirler. E, bu anlamda daha uygun olacaktır. Ama yine de hani bir spor salonu olsun tabii okulun. Ayrıca profesyonel, daha profesyonel bir müzik odası olsun. Bir koro çalışması için o çocukları oraya götürmek uygun olabilir kuşkusuz.
Fen bilgisi dersinde e, onları ben alıp kendilerine dört, birinci ve dördüncü sınıflara özel bir fen laboratuvarına götürsem e, veya sosyal bilgiler dersinde e, herhangi bir e, onlara daha uygun bir e, başka bir sınıfa götürsem daha faydalı olmaz mı?
Yani tabii ki faydalı olabilir. Burada e, ama böyle olduğu zaman hani ülkemiz koşullarını düşündüğümde oralardan yararlanma süreniz ve koşullarınız daha sınırlı olabilir. Ama sizin kendi sınıfınızda bu olanaklar her an elinizin altında olursa bunu yani çocuğun bile gözünün önünde olacak. Düşünsenize mesela haritalar. Haritalar depoda değil de sınıfta değişik yerlere has, e, şey asıldığında her gün onu göre göre farkında olmadan pasif biçimde de öğrenecek çocuk. Yani eskiden ilkokul sınıflarımı hatırlıyorum. İşte bir duvarda haritalar, bir duvarda bir takım işte mevsimlerle ilgili sloganlar, şey görseller asılı. Yani sınıf öyle olmalıdır. İlkokul sınıfları öyle olmalıdır. Canlı, dolu, e, yani Öyle olabilir ki fen dersi işliyorken birden müzik dersine geçiş yapabilirsiniz. Baktınız, gördünüz çocuklar sıkıldı. Hadi çocuklar mandolinleri alın, blok flütleri alın, şimdi bir parça çalışalım diyebilirsiniz. O zaman her şey elinizin altında olur. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Hani gördüğüm örnekler ve genel bilgilerimden benim hani şeyim, fikrim bu. Teşekkür ederim.
Evet hocam, bu akşam sizlere çok yorduk bu anlamda.
<clears throat>
Ee, bayağı da bir zaman geçti. Ee, e, İyidere İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü İstanbul Aydın Üniversitesi arasında e, Sosyal Birliktelik Projesi kapsamında bu akşamki yayın konuğumuz e, Profesör Doktor Rahime Nükhet Çıkrıkçı hocamdı. Hocam, ben şahsen mesai arkadaşlarım ve meslektaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Biz bu katkıda, bu yayında katkıda bulunan değerli hocalarımıza yayın sonunda birer sürpriz hediye gönderiyoruz. Bugünkü hediyemizi de e, Rize İl Milli Eğitim Müdürümüz Yaşar Koçak Hocam e, gönderecek e, bir hatıra anlamında.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ben kabul ederseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ben de çok teşekkür ederim. Size konuk olduğum için, size paylaştığım için bildiklerimi, sorular için çok teşekkür ederim. Güzel katkılar ve sorular geldi. Ben tüm öğretmenlerimize, yöneticilerimize verimli bir dönem diliyorum. Umarım her şey gönlümüzce olur, sağlık içinde olur. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam bu akşam bizimle birlikte olduğunuz için.
Davet ediyoruz.
Sağ olasınız inşallah.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz. Sağ olun.
Değil mi acaba?